Meteoroloji Genel Müdürlüğü ve AFAD'dan peş peşe sağanak yağış uyarıları geldi. AFAD tarafından yapılan açıklamada iki ile turuncu, yirmi iki ile ise sarı kodlu uyarı verildiği bildirildi. Meteorolojiden gelen son hava tahmin raporuna göre İstanbul dahil birçok ilde kuvvetli sağanak yağışlar etkisini göstermeye devam edecek. Kırklareli ve Tekirdağ turuncu uyarı yapılırken Kastamonu, Karabük, Bolu, İstanbul, Sinop, Çankırı, Adana, Mersin, Osmaniye, Hatay, Kahramanmaraş, Ardahan, Artvin, Kars, Edirne, Konya, Antalya, Isparta, Afyonkarahisar, Denizli, Burdur, Manisa'ya sarı kod uyarısı yapıldı. AFAD, vatandaşlarımızın ani sel, su baskını, heyelan, yıldırım, yerel dolu yağışı, ani kuvvetli rüzgar ve kısa süreli fırtınayla ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli olmasını önemle hatırlatıyoruz ifadelerini kullandı.